İnşaat ve maden sektöründe kullanılan lastikler gerçekten büyüktür. Bir insanın iki katı yüksekliğinde olabilirler ve binlerce kilo ağırlığındadırlar. Bu dev lastikler ayrıca ağır da bir fiyat etiketiyle gelirler. Bir tanesi ortalama bir sedan aile arabasından daha pahalıdır. Dev lastikler maden ve inşaat sahaları gibi gerçek offroad koşullarında ağır yük kaldırmak için üretilmişlerdir. Dev lastikleri üretmek için kauçuğu güçlü bir karıştırıcıya atıyorlar. Kullanılmış lastikleri geri dönüşüm sürecine katmak ve lastiklerin dayanıklılığını artırmak için sülfür ve antioksidan ekliyorlar. Karıştırıcının üzerinden ölçülmüş miktarlarda karbon siyahı ekliyorlar. Bu her şeyin birbirine yapışmasını sağlayan bir madde. Karışım ısı üretir, bu da kauçuğu hamur kıvamında yumuşatır. Kauçuk hamur sonra bir tabaka olmak üzere makaraların arasına girer. Buna freze işlemi denir. Tabaka haline gelmiş kauçuk pek çok kez kesilir. Bu tekrarlanan freze işlemi doğru kıvamı elde etmek için kauçuğu yoğurur. Kauçuk yeterince işlendikten sonra konveyöre verilir. Kauçuğun üzerinden geçen tekerlek üzerine tarih ve kimlik numarasını basar. Kauçuk daha sonra sabunlu bir su tankından geçer. Tanktan çıkarken kurutucuya giden askıların üzerine düşer. Sabunlu artıklar başka işlemlere girecek tabakaların yapışmasını önler. Kimlik numaralarını kauçuk numunesi üzerine yazarlar ve üretilen maddeyi aynı numarayla etiketlerler. Bu testin sürdüğünü belirtir. Test numunesi bir kap içine alınır ve laboratuvara gönderilir. Kauçuğun doğru özelliklerde olduğu onaylandıktan sonra dev bir lastiğin çeşitli parçalarını oluşturmak için artık hazırdır. Bir sonraki durakta düzinelerce çelik kablo makineyle boşaltılır. Her bir kablo sayısız çelik telden oluşur ve her bir telde pirinçle kaplıdır. Bu çelik kablolar işlemden geçmiş kauçuğu güçlendirmek için kullanılacaktır. Kablolar extruder denilen bu makinenin içine girer. Makine işlenmiş kauçuğu sıkıştırır ve ısıtır ve sonra kaplamak için çelik kabloların etrafına sarar. Sonuç, çelik kuşaklı kauçuk olarak bilinir.
Birçok çelik kuşaklı şeridi açılı bir halde keserler ve birbirlerine yapıştırırlar. Bu çelik kabloların kenarlardan görünmesine neden olur ve sıcak rulolar buraları kauçukla kaplar. Çelik kuşaklı kauçuk, lastikleri kesiklere karşı daha dayanıklı hale getirir. Ama lastiğin temel yapısını lastik kaplı naylon kablolar oluşturur. Naylon kauçuk katları belirgin bir uzunlukta keserler. İşçiler daha sonra bu tabakaların birçoğunu daire oluşturmak için birbirine yapıştırır. Parçalar birbirine yapışır çünkü kauçuk aslında yapışkandır ve makine daireyi doğru ebatta yuvarlar. Naylon kauçuk katları dayanıklılığı artırmak için çapraz şekilde üst üste koyarlar. Makine dairenin boyutunu oluşturmaya yardım ederken ayrıca her bir çapraz kat arasına ince bir kauçuk kat ekler. Bu kauçuk daireyi kalınlaştırır. Bitmiş daireye bant denir. Bu dev lastiğin iskeletidir. Vinçle bir arabaya yüklenirler ve bir sonraki durağa taşınırlar. Bu kauçuk bandın nasıl şekillendirilip dev bir lastiğe dönüştürüldüğünü görmek istiyorsanız bizden ayrılmayın. Konu lastikler olduğunda olağanüstü boyutlara çıkabilmek çok zaman alıyor. Dev bir lastik üretmek yirmi dört veya daha fazla saat gerektirebilir. Çünkü kauçuğun defalarca işlenmesi gerekiyor. Bu seri üretim değil, büyük bir üretim. Sonuç olarak fabrikalar günde sadece birkaç adet dev lastik üretebiliyor. Bu makine büyük kauçuk bandı lastik gibi germek üzere. Bu makine kauçuk bandı kendi etrafında dönen dev bir silindire yerleştirmek üzere. Bu makine çıkıntılı tamburların etrafına hava püskürterek sürece yardımcı oluyor ve tamburlar sabit bir hızla dönerken transferi kolaylaştırıyor. Aktarım tamamlandığında tamburlar geri çekiliyor ve hava dışarı kaçıyor. Bu da kauçuğun makara boyutunda çekilmesi ve şekillenmesini sağlıyor.
Fazlalık kısımlar makaranın ortasına doğru katlanıyor. Dev kauçuk bant artık bir lastiğin temel kontürüne sahip. Sonra diğer bir makine sayısız çelik teli kauçukla kaplayarak kauçuklaştırılmış çelik şeritleri yaratıyor. Bu tekerlek jantının üzerine oturan kısmı yapmak için kullanılacak. Bu kısmı oluşturmak için kauçukla kaplı çeliği metal tekerleğin etrafında yirmi kere sarıyorlar. Daha sonra çıkartıp kontrol ediyorlar. Sonra üzerine kalın bir kauçuk tabakası kaplıyorlar ve böylece lastiğe şekil vermek daha kolay oluyor. Özel bir aplikatör tekerlek kullanarak bu kısmı kauçuk lastiğin dudak kısmına itiyorlar. Burası yapışıyor ama daha sağlam tutturulması gerekiyor. Dönen bir disk bu kısmı kauçuk lastiğe daha sıkı yapıştırıyor. Sonra lastik birleştiricisi lastikteki fazla kauçuğu katlıyor ve katıksız fiziksel güç kullanarak bu kısmı etrafına sarıyor. Lastiğin her tarafına iki veya üç kısım ekleniyor. Çoklu makara aleti birleştiriciden alınıyor ve bu kısımları yerine bağlayan fazla kauçuğu katlıyor. Sonra lastik dönerken etrafına çelik kuşaklı kauçuk ve sonra lastik şeritler sarılıyor. Bu şerit lastik dişlerini oluşturuyor. Birleştirici daha sonra dış kenara kalın bir parça normal kauçuk sarıyor. Bu lastiğin yanak kısmı. Dönen disk yanağı lastiğe presliyor. Bu lastik artık harekete hazır. Burada dev bir kauçuk lastik şişirilip söndürülürken yapışmayan bir katla spreyleniyor. Bu kalıptaki parça iç lastik olarak görev görecek. Lastiği sönmüş iç lastik üzerine indiriyorlar. Sonra içine lastiği genişleten buhar pompalıyorlar. İçine paterni basılmış metal bir kalıp şişen lastiğin etrafını kapatıyor. Lastik bu kalıp içinde on sekiz saat boyunca pişirilecek ve kauçuk istenen kıvama gelmiş olacak. Dev lastik kalıptan dişleriyle çıkıyor.
Marka ismi ve kimlik numaraları kauçuğun üzerine işlenmiş durumda. Soğutmadan sonra bir inceleme ekibi lastiğin içini ve dışını kontrol ediyor. Ve onay alındıktan sonra dönmeye hazır durumda demektir. Bu kadar derin dişleri olan her dev lastiğin sahada büyük etki yaratacağı garanti ediliyor.